Çok uzun zamandan beri örgü işleriyle uğraşıyorum. Hoşuma gidiyor örgü örmek. E, bu oyuncak işleri de torunum olduktan sonra aşağı yukarı bir yedi sekiz ay önce e, oyuncak yapmaya karar verdim. Torunum olduğu için. Şimdi bildiğiniz gibi e, plastik oyuncaklar daha çok kanserojen madde içerdiği için e, bu ipler daha sağlıklı. Çocuk ağzına soksa bile zarar vermiyor. Özellikle bu oyuncak örülen ipler e, çocuklara özel üretildiği için e, hiçbir zararı yok. O yüzden e, böyle torunum olduktan sonra karar verdim örmeye. E, sonra çevremden e, talepler gelmeye başladı. Arkadaşlarımın falan hoşuna gitmeye başladı. E, tabii çocuğu olanlar, e, hamile olan anne adayları falan e, istekte bulundular. Onlara da yapmaya başladık. Sonradan e, aile bütçesine de katkı olsun diye bunu iş haline döktük. E, şu anda internet üzerinden de e, satış yapıyoruz. E, Allah'a şükür satışlarımız da iyi gidiyor. Sipariş alıyoruz. Böylelikle aile bütçesine de katkıda bulunmuş oluyoruz.
Emir'le konuş.